Politikaları, sağlıklı olma hali için tek çare olarak görülen ve bir mabete dönüştürülen hastaneleri, ücretsiz ve nitelikli sağlık hizmeti uğruna iktidar politikalarını protesto etmek için daha önceleri toplandığımız gibi, hastalar ve sağlık çalışanları, sağlık sistemindeki neoliberal politikalar nedeniyle ezilen iki dinamik olarak sürekli karşı karşıya getirilmekte. Sistemin çıkmazlarının sorumlusu sürekli hekim ve sağlık çalışanı görülmektedir. Dün saat 15.30 sıralarında 105. hastasına bakmakta olan ve artık hasta bakamaz duruma gelmiş nöroloji uzmanı Doktor Nevroz Ünlü arkadaşımız bir hasta yakını tarafından darp edilmiş, hakarete uğramıştır. Bir hekim bir hasta yakını tarafından darp edilmektedir. Bunun izahatı nedir? Bir hasta yakınını buna yönlendiren nedir? Ve bu olaylar defalarca neden tekrar etmektedir? Bu kadar mı? Bu kadar değil. Darp edilen bir kadın, bir kadın hekim, kadına yönelik şiddetin gündemden bir türlü düşmediği ülkemizde bu sefer de sağlıkta şiddetin hedefi bir kadın. Şiddet mağduru kadın hekim arkadaşımız aynı zamanda 7 aylık gebe, bir anne ve saldırgan arkadaşımızın karnına tekme atmaktan sakınmıyor. Bu kişiyi bu şekilde gözü dönmüş yapan ne? Sağlık çalışanına, bir hekime, bir kadına, hem de gebe bir kadına, bir anneye saldıracak kadar gözü dönmüş bu sistem mağduru kişi demokratik toplum değerlerine yabancılaştığının, insan olmanın değerlerini karşısına aldığının farkında mı acaba?
Kadına kalkan eller kırılsın.
Kadına kalkan eller kırılsın.
Kadına
kalkan eller kırılsın. Üzgünüz, kırgınız, kızgınız. Bu olayı protesto ediyoruz. Basını ve tüm halkımızı taleplerimize duyarlı olmaya çalışıyoruz. Ağrı Tabip Odası, Ses Ağrı Şubesi, Devrimci Sağlık İş. Teşekkürler arkadaşlar.